Selamlar dostlar. Yepyeni bir Arena of Valor videosuna hoş geldiniz. Ben Emir Çakır arkadaşlar. Bugün sizlere Grak'i tanıtacağım arkadaşlar. Grak gerçekten 10 numara bir support'tur. Kendisi bilenler bilir, bilmeyenler şimdi öğrenecek. Adamları evinden alır, stunlar, hiçbir yere göndermez. Birine yapıştı mı lanet böyle sümük gibi yapışır, hayatta bırakmaz arkadaşlar. Böyle bir hero'dur. Bakalım Grak neler yapıyormuş, neler göreceğiz. Hep beraber haydi hazırsanız geçelim dostlar. Selamlar. Şimdilik bugün tanıttığımız hero ve bugün oynadığımız hero arkadaşlar Grak. Grak biliyorsunuz ki inanılmaz bir support. Grak'in özelliklerine gelmek istiyorum. Öncelikle şöyle bir kostümü var. Bunu da kostüm parçacığıyla aldım. Bir kostüm. Gerçekten görüntüsü muazzam. Benim çok hoşuma gitti. Bu arada alalı da çok fazla bir süre olmadı. Dün akşam aldım arkadaşlar. Ben de bununla yeni oynayacağım. Şimdi Grak'in özelliklerine gelirsek kanlı tören. Grak mevcut canının %10'u kadar veya daha fazla hasarı tek vuruşta aldığında patlamaya tetikler. 2 saniyelik bekleme süresi ve 40 büyü hasarı verir. Yani bu ne demek? Canının %10'una eşdeğer ya da daha fazla bir hasar vurulduğunda bir patlama yaratıyor ve 40 artı 20 BS fazladan hasar veriyor. Deprem etkisi var. Birinci skill'i. Grak yerde tepinerek çevresindeki düşmanlara 150 büyü hasar veriyor. Artı yine büyü gücüyle güçlendiriliyor %50 oranında. 2 saniyeliğine hareket hızlarını %30 azaltır diyor. Grak yakın olan düşmanlar hasar ve yavaşlatmadan fazla etkilenir. Yani bir alana böyle yere vuruyor. Ondan sonra Grak'e ne kadar yakınsa o daha fazla hasar ve stun yiyor. Aynı zamanda ne kadar uzaksa o kadar az yiyor. Yere vurduğunda hem hasar vermiş oluyor hem de yavaşlatıyor arkadaşlar. En sevdiğim skill'i Grak'i Grak yapan skill arkadaşlar. Şeytanın zinciri. Grak vurulan düşmanı kendisini çekmek için kanca atar ve 625 büyü hasar verir. Abi tutuyoruz ve adamı evinden alıyoruz. Bu kadar. Yani zaten gameplay'de daha güzel açıklanacak. Kısa bir gecikmeden sonra dünyaları yiyen, kısa bir gecikmeden sonra Grak kalkanlı üretir ve önümüzdeki tüm düşmanları yutar. 1200 büyü hasarına kadar hasar verir. Bu da ne oluyor? Grak böyle bir alanda insanları çekmeye başlıyor ve oradaki kaç kişi varsa yaklaşık 3 saniye boyunca arkadaşlar o alanın içinde kalmış oluyor. Ekipmanlara geçiyoruz. Ekipmanlarda arkadaşlar ben böyle bir item seti tercih ettim. Ekipmanları her zaman söylediğimiz gibi önerilenler kısmından, popüler sınıf öneri kısmından da bakabilirsiniz. Eğer kendiniz yapmayı üşeniyorsanız, oyunu daha çözemediyseniz, itemları çok iyi bilmiyorsanız, ben de çok yaptım. Yanlış değil, orada da iyi oyuncular bunları gösteriyor arkadaşlar. Ben de oradan baka baka öğrendim. Arkanalarda da arkadaşlar, arkanalarda da şöyle göstereyim. Grak'e böyle bir arkana seti dizdim. Her şeyden biraz biraz var. Gayet support'a yönelik bir arkana, Grak'e yönelik bir arkana. Bence gayet de güzel oldu. Böyle bir arkana setimiz var. Şuradan şöyle şöyle göstereyim bakmak isterseniz diye. Ondan sonra bir de sihir kısmına geliyoruz. Sihir kısmında ulan hep de en son oynadığım hero'yu bırakıyorum burada ya. Ondan sonra nerede Grak kardeşimiz? Sihir kısmında da böyle bir sihir kısmı. Aa, siz ama şu an bir sihir kısmını göremiyorsunuz. Okey, şunu hemen şöyle yapayım gençler. Kameramı hemen kapatayım. Sihir kısmında da arkadaşlar böyle bir sihir kısmı tercih ettim. Bakmak isterseniz diye. Bunu da göstermiş olduk. Şimdi okey. Maça geçeceğiz. Gameplay kısmına gelince görüşmek üzere. Gelmiş bulunduk arkadaşlar. Öncelikle bu çeken skillimizi güçlendiriyoruz. Çeken skillimizin adı neydi? Hemen bir bakalım. Şuradan yetenekler kısmından şeytan zincirini güçlendirdik arkadaşlar. Şeytan zinciri zaten Grak'i gerçekten Grak yapan özellik. Benim de en sevdiğim özellik arkadaşlar. Şöyle bir bakıyoruz. Sürekli insanların yanında oynayacağız çünkü tek başımıza çok fazla şey yapamıyoruz. Aha, bu ne? Kardeşim ne yapıyorsun? Aras Kargo. Hop, seni ben bir çekeyim. Şurada Batman. Batman. Böyle bir şifa bastım. Böyle ikiye bastım. Aa, bizim mid gelmiyor. Ama bizim midin gelmiş olması lazım şu anda. Hop, ben çektim onu. Aa, çekemedim. Nasıl çekemedim ben onu? Harika.
First blood!
İlk kanı aldık. Ben şurada base'e atarım arkadaşlar. O çocuğa bir yardım var mı? Ulan biz edemiyoruz kanka. Sen onu keser misin? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Helal be sana be.
An enemy has been defeated.
Harcadı. Gerçekten harcadı arkadaşlar. Böyle saçma bir olay var şu anda. Benim kerim yok. Böyle durumlarda ne yapacağız? Böyle durumlarda ne yapacağız arkadaşlar? Böyle hop, ben seni çeker miyim? Ben seni çekerim. Batman geliyor musun? Yok, gelme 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 Batman. Şimdi bu kuleyi hem savunmamız lazım, hem insanları bol bol çekmemiz lazım. Ne yapacağız? Ben şuraya bir yardım isteyeyim ya. Buraya bir toplan çağıralım arkadaşlar. Çünkü yani bize yardım lazım. Biz burada tek başımıza alamayız ve yani ben zaten item'ımdan dolayı para kazanacağım. Şu anda burada bunları
An ally has been defeated.
kesmemin bir manası yok.
An ally has been defeated.
Ulan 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 kuş nasıl dodge atıyorsun ya böyle? Arkadaşlar bu kuştan nefret ediyorum. Kuş efsane dodge'cu. Eskiden League of Legends oynardım. Orada da efsane dodge'cuydu. Orada da Yampiri yengeç var. Bilenleriniz bilir. Ben top'a çıkıyorum abi. Çünkü şu an bot lane'i hem savunamıyorum hem manasız. Oğlum çekemedim ha. Resmen. Böyle bir şifa basalım. İnsanları hızlandıralım. Harika.
Ultimate!
Hop.
An enemy has been defeated.
Kardeşim gel. Aras Kargo. Hemen açtık kapıyı. Hop.
An ally has been defeated.
Şuna bir dalın, şuna bir dalın. Canını yediklerim, şuna bir dalın ya. Hop, aç kapıyı Aras Kargo. Şöyle seni bir tutalım. Kardeşim sen bu saatten sonra ölü bir insan değilsin. Ölü bir insan gibi davranıyorsun. Hop.
Enemy onslaught.
Bakın şükür gelebildi.
Onslaught.
Aç kapıyı Aras Kargo. Seni de aldık arkadaşım. Hoppa.
Shut down.
Ay dur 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 dur. Benim buradan kaçmam lazım. Benim buradan tüymem lazım. Ben seri bir base atıyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Herkesi evinden alıyoruz. Herkesi evinden alıyoruz arkadaşlar. Sürekli haritada dolaşacaksınız. Çünkü yani böyle pozisyon, böyle durumlarda, birisi size yardıma gelmediği durumlarda sürekli haritada dolaşacaksınız. Zaten birisi size yardıma gelse de haritada dolaşmanız da daha faydalı. Şimdi onu buraya doğru çekmeyeceğim özellikle. Şimdi şöyle yapacağım. Hop şöyle ultiyi de basacağım.
An enemy has been defeated.
Hop seni de çektim kardeşim. Gel buraya. Ama bunu indirin. Bunu indirin. Çok az var.
An enemy has been defeated.
Kimseyi çekemiyorum. Şu çalıda bir adam var. Çalıda bir adam var. Gel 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 gel. Harika. Tamam, bunu da kestik.
An enemy has been defeated.
Oradan asistimizi de aldık. Özellikle çekmedim onu. Böyle nöbetçi ruha da biraz yardım edelim. Bir support'un görevi arkadaşlar takımına yardım etmektir. Sizin tanklamaktan başka, insanları çekip stunlamaktan başka yapacağınız herhangi bir görev yok. Şöyle hop çektik kardeşim. Seni ultiyi de basıyorum. Sen hiçbir yere gidemiyorsun. Şöyle hop. Aa kaçtı. Ulan yeterli hasar çıkaramadınız ki. Oy şimdi işler tersine dönebilir.
Onslaught.
Hop aç kapıyı Aras Kargo.
Shut down.
Gel bakayım buraya. Çocuklar bana yardım var mı? Çocuklar. Teşekkür ederim. Bütün tanklığı ben sağlıyorum. Kesin şunu, kesin şunu abi, kesin şunu. Ay o uzaklara denedim de olmadı be.
You have been defeated.
Olmadı be. Oradan Violet'i çekerim diye düşündüm de.
Ultimate.
Olmadı. Güzel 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 güzel. Takım çok iyi durumda şu an arkadaşlar. Bu arada 16 kill'imiz var.
An enemy has been defeated.
10'unda benim parmağım var. Bu demek ki 10 asiste yani gerçekten parmağımız var arkadaşlar.
Bloodbath.
Yani herkesi biz çekmişiz, biz yapmışız, biz stunlamışız. Tabii onlar hiçbir şey yapmamış demek değil bu ama yani görüyorsunuz herkesi de evinden alıyorum yani. Anladınız mı? Hop aç kapıyı Aras Kargo. Gel bakayım kardeşim. Seni öylesine çektim. Bir şey yapabileceğimden değil. Ama bak şimdi bir şeyler yapabiliriz. Senle ben güçlerimizi birleştirip, sen farklısın bir kere. Burada bir şeyler yapabiliriz. Geliyorum Batman kardeşim seninle beraber. Ay çekemedim çocuk. Çok hopladı.
Hadi koy şeyi, harikasınız, harikasınız, harikasınız.
Onslaught.
Slow'u koydum. Oradan kısa günün kârı asistimi aldım arkadaşlar. Daha da yapacağım bir şey yok. Ben bot lane'e geri doğru iniyorum. Aşağı koridora. Bizim çocuğun orada yardıma ihtiyacı var.
Your tower has been destroyed.
Bakıyoruz hemen. Oo, ne yardıma ihtiyacı var. 2'ye 1 atıyor. Az kalsın ulti basıyordum.
Dominating.
Ay. Kendimizi de yaktık mı burada?
Shut down.
Yok, yakmadık. Ulan dive de atmazsın be.
An ally has been defeated.
Bu nasıl gaz be kardeşim?
Bloodbath.
Ama nasıl çekilmezsin lan sen? Üf. Gel buraya. Hadi oğlum. Al şunları artık. Tamam tamam, kaç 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 kaç, şaka yaptık, şaka yaptık, şaka yaptık. Abi valla ben bunlardan değilim. Abi valla ben bunlardan değilim. Şaka yaptım, yemin ederim şaka yaptım. Tutmayın beni ya.
You have...
Arkadaşlar şu an takım iyi demiştim.
Your tower has been destroyed.
Söylediğim sözlerin hepsini şu fight'tan sonra geri aldım. Çünkü takım çok garip hareketler yaptı.
Your team has destroyed a tower.
Behzat Avat. Ben seni çeker miyim? Aç kapıyı Aras Kargo. Hop. Tuttum seni. Hop. Tutuldu.
Shut down.
Sal beni, sal beni, sal beni, sal beni. Oy, ucuz atlattım. Şurada biraz taşıyacağım gibi arkadaşlar. Tutmadı. Tutmadı. Ben oradan tuttururum diye düşünmüştüm. Şurada base'imi çakıyorum. Seriden dönmem lazım. Seriden dönmem lazım. Takım arkadaşlarımla beraber oynamam lazım. Takım arkadaşlarıma yardım etmem lazım arkadaşlar. Ama takım arkadaşlarım biraz garip insanlar olmaya başladılar.
Enemy onslaught.
Geliyorum.
An enemy has been defeated.
Kardeşim gel buraya. Abi ben bunu tuttum. Ben bunu tuttum. Biri buna dalsın. Hadi oğlum.
Enemy double kill.
Takımda bir ADC eksikliği hissediyorum arkadaşlar.
An enemy has been defeated.
Yani devamlı hasar çıkaran biri olmadığı için gerçekten insanları öldürmekte zorlanıyoruz. Gördüğünüz üzere.
Ya Jungle gerçekten burada mısın ya? Abi şu yaratık yüzünden, gerçekten şu yaratık yüzünden adamı çekemedim. Böyle bir şey yapamazsın sen. Senin böyle bir şey yapmaya hakkın yok ya. Adamı koruyor orada geçmiş. Kim bilir yanlışlıkla kim vurdu ona. Canım az olduğu için arkadaşlar biraz zaten kıyılardan bir şeyler yapıyorum.
An ally has been defeated.
Kendimizi feda ettik burada takımımız için. Çünkü onun üzerinde shutdown var.
Enemy double kill.
O shutdown almalarını istemiyorum. O da kaçsın oradan. Alayın kasılmış arkadaşlar. Alayın. Ama onun taşıması lazım. O devamlı bizde takılamıyor. Yani şu an bir tık zorlayıcı bir durumdayız.
Your team has destroyed a tower.
Yani support oynamanın en sevmediğim kısımlarından bir tanesi takımına bağlı olman gerektiği durum arkadaşlar.
Your tower has been destroyed.
Ama iyi biri geldi mi de support'tan keyifli hiçbir şey yok. Yani baksana adamı evinden çektim. Şuna biri bir dalsa. Ha mesela biri aklını kullansa.
You have defeated an enemy.
Hop şöyle slow'u koyduk. Tamam sen daha hiçbir yere gidemezsin. Ben seni çekerim. Aa, büyük konuştuğum için bunlar başıma geldi. Ben nerelere gidem, ben neler diyem. Açılır mı ya öyle? Hop. Hop gel buraya. Gel buraya. Bak ultimi kullanırım. Yaptırtma bana onu. Hareketi yaptırtma bana.
An enemy has been defeated.
Tamam. Şuna ultiyi bastım. Çekemedim, çekemedim. Ultiyi boşa attık. Tamam, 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 tamam. Boş, zaten boş ulti atmışız.
Shut down.
Harika abi, harika. Gidip lane pushlayalım. Gidip lane pushlayalım. Kill kovalamayalım. İyi, iyi dodge'ladı çocuk. Bilerek mi dodge'ladı bilmiyorum ama.
An ally has been defeated.
Arkadan bana dalıyor ya. Tamam, buradan kaçan Z. 3 saniyesi var çekme skillini.
An enemy has been defeated.
Aç kapıyı Aras Kargo. <laughs> Bak.
Your team has destroyed a tower.
Oradan evinden alırım. Safe zone'da takılırsın ama ben seni evinden alırım kardeşim.
Double kill.
Ama aşırı seviyorum işte bunu, şu özelliği ya. Aç kapıyı Aras Kargo gel.
Your tower has been destroyed.
Gel. Kaşındık. Biz kaşındık.
You have been defeated.
Ya ben artık o adamı çektiğimde öleceğimi biliyordum. Ama onun da ölmesi gerekiyordu. O niye ölmüyor şu an? Üf. Olayın sen ne vuruyorsun be? Bir de zaman ilerledikçe arkadaşlar, yani işler late game'e doğru gittikçe ölüm süreleri uzuyor ya. Bir ölsen müebbet yiyorsun gerçekten, bir tık sıkıcı. O yüzden takımdaki kimsenin ölmesi de iyi değil.
An enemy has been defeated.
Eksik kalıyorsunuz çünkü. Aa, harikasın sen Batman.
Double kill.
Gerçekten harikasın. Ben seni şuradan çekebilir miyim?
Bak çekemedim. Aa manyağa bak. Cesur. Yılı bastım. Go verdim ona. Şöyle ultiyi koyacağım.
Your team has destroyed a tower.
Tamam ben onu çektim. Gel buraya. Arkadaşlar şuna vurmaya devam etseniz de ben tanklayacağım ya. Ulan Batman, ulan Batman. Orada o kadar güzel bir aferin dedik. Aç kapıyı Aras Kargo. Gel buraya. Gel buraya. Bir kaçırdık yine. Ama Batman'in damage'ı da iyi. O sayede aldık onu. Kırılgan hero'ları çekerseniz arkadaşlar özellikle böyle çok rahat edeceksiniz.
Shut down.
Şu an ultim olsaydı, şu an ultim için her şeyi yaparım. Ha.
Ultimate.
Oy kurtulduk oradan. Helal lan Aleyna, helal be sana.
Double kill.
Oy bu canla kurtulduk, helal olsun sana. Adam kaça kaç gidiyor? 11'e 3 gidiyor. Helal olsun. Çocuk taşıdı arkadaşlar. Yani şu an harbiden oynuyor. Yani oyunu onun ve Batman'in sayesinde kazanıyoruz şu an. Batman kaça kaç gidiyor? Batman de 12'ye 8 gidiyor. Batman'in de hasarı iyi. Ya bizim bir de AD carry'miz olsaydı. Yani bir de şu an dereceli maçtayız. Anladınız mı? Yani niye AD carry almıyorsunuz?
Your team has destroyed a tower.
Bir tane AD carry alın abi. Nişancı. Keyfimize bakalım. Aleyna dokunmayın. Tamam o ulti atmam biraz gereksizdi. Ben de kabul ediyorum. Olmasa da olurdu ama siz beni böyle rahat rahat kesemezsiniz. Biliyorsunuz değil mi hanımefendi? Çeksem sanki bir şey yapacağım. Harika harika harika. Takım ejderi almayı akıl etti. Böyle durumlarda işte support'un sevmediğim bir kısmı daha. Şimdi ejderi mejleri başlatamıyorsun. Gelmiyorlar çünkü.
An ally has been defeated.
Ama hasar vuran bir tip olsan yani sakalın olsa dinlerler. Şöyle base ata atmayalım. Bizim atmamızı gerektiren bir durum yok. Alin sen biraz kaşınıyor gibisin abicim. Hop ben sana bir yardım edeyim. Orayı da toplayalım. Harika. Bu arada gördünüz mü?
Double kill.
Gördünüz mü? Tam skillini bastığı anda ben ultiyi attığım için onu da stunlamış oldum arkadaşlar. Aha. Helal oğlum sana. Bildim. Tuttum. Ultiyi bastım. Kaçamaz bir yere. Dalmaya devam ki. Vurdum stun'ı. Tamam. Bir daha doğacak. Lal. Gel buraya oğlum. Yok seni göndermem. Oo kill de bizde kaldı baba. Topluyoruz 2-5-21 arkadaşlar. Bir perfect KDA daha. Gerçekten bir perfect KDA daha. Seni de çekeyim mi? Gelin lan bunu da kesin. Adamların ormanını alalım. Aferin çocuklar. Aa kesemedim. Lan, lan. Tek atacaksın ya şuna. Hop. Tamam bu da bizde. Tuttum onu. O da benim.
Şu.
Ally has been defeated.
Oy. Hop gel bakayım, aç kapıyı Aras Kargo. Kardeşim nereye kaçıyorsun? Kaçamazsın. Güzel. Burada muhtemelen maçın bittiğini görebiliriz. Oo, yo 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 yo. Murat kardeşim, Murat kardeşim öyle olmaz Muratçım. Gel ben seni tutayım. <laughs> Oy, bu kill de bizde kaldı.
You have defeated an enemy.
Emojimizi de atalım. Burada da oyunun lan ben seni base'den çekebilir miyim? Çekemedim. İstediğimi çekemedim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Grak bizi evinden alır. Manyak bir adam. Biz de çılgın bir çocuktur. Ben Grak'i inanılmaz seviyorum oynamasını gerçekten support olarak. Yani böyle çeken, iten, stunlayan hero'ları çok severim. Çünkü bence inanılmaz faydalı. Oynamak isterseniz arkadaşlar support olarak oynayabilirsiniz. Gerçekten oynaması kolay, öğrenmesi kolay. Düşük liglerde fiyatı da ucuz. Düşük liglerde de sizi gerçekten takımın support ihtiyacı olduğunda zorlatmadan oynayacağınız bir hero. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir beğeni bir de yorum atarsanız çok memnun kalırım. Hepiniz seviliyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.